Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün bir sürü hediye paketi açacağız. İstersen birlikte açalım kanki. Ya saçların ne güzelmiş. Bir tarafı pembe, bir tarafı da yeşile boyamış. Acaba yılbaşına özel benimkini de mi öyle yapsaydık? Belki şu an saçlarımı boyayamam ama konsepti hemen yılbaşı konseptine çevirebiliriz. Bugün yeni yılın ilk günü. O yüzden yeni yıla dair çok güzel dileklerim var. Umarım siz de sevdiklerinizle, ailenizle ve tabii ki benimle çok mutlu ve güzel bir yıl geçirirsiniz. Herkes yeni yıl dileklerini yorumlara yazsın, tamam mı? O zaman biz de artık yavaş yavaş videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Evet, şimdi hediyemizi alarak başlayabiliriz. İlk hediyemiz üç yüz elli tane hediye kutusuymuş. Ayrıca hediye kutusu yaptıkça bu şekilde yukarıya doğru kule yapıyoruz. Baksanıza bayağı bir yüksek görünüyor. Biz şu anda otuz dördüncü katı çıkıyoruz. Bir de buradan pet açmamız gerekiyor. Açalım bakalım. Bir tane köpekçik geldi. İlk petimiz nadir petlerdenmiş. Onu aldık, bakalım kaçmış. bir nokta dokuz çarpı boost veriyormuş. Bence gayet iyi. Daha yeni başladık ama çok hızlı yükseleceğiz bence. Önce bulutlara, sonra aya, sonra da uzaya çıkabiliyoruz. Şu iki yüz ellilik petten hızlıca bir tane daha açıyoruz. Ve kedicik geldi. Şu anda iki tane petimiz var. O da bir nokta dört çarpı veriyormuş. Bakalım haritada başka neler var. Burada yedi tane rebirth atıp Moon Base atabiliyormuşuz. Ee, burada dört yüz elli K'lık bir pet var. Bir de Robux'lu var. Bu neymiş böyle ya? Ha, burada da top sıralama var. Ve bir de pet makinesi. Acaba bu pet makineleri ne işe yarıyor? Vallahi bunların hepsini deneyeceğiz ilerleyen dakikalarda. Şimdi bizim kulemiz burada. Ve daha çok küçük durumda ya. Benim hızlıca yükseltmem lazım. Ama bir yandan da pet açmam gerekiyor. Pet açtıkça kulem de aşağıya düşüyor. Neyse, en azından üç tane petimiz oldu. Şimdi daha hızlı yükselebilecek. Bu arada hediyelerin şeklini değiştirdikçe tıkladığımız zaman daha da çok geliyor hediye. Ee, bir de burada kuyruk varmış. Aslında şu yeşil olanı alabiliriz. yüz tane hediye lazımmış. Hemencecik kastım bile. Bakalım nasıl oldu. Oo, bence çok güzel oldu. Tam da çam ağacı renginde. Yılbaşına özel işte. Kuleyle beraber ben de yukarı çıkmak istiyorum ya. Hediyelere bakın, vallahi çok güzel. Keşke gerçekten açabilseydik. Bu arada birazcık daha petim olsun da şu pet makinesini deneyeceğim. Vallahi içinden ne çıkıyor çok merak ettim. Ayrıca burada böyle bekleyerek hiçbir şey kazanamam ya. Şimdi aşağıya inelim de birazcık daha hediye kasıp yeni yeni petler açalım.
Hatta şu anki petlerimle bu pet makinesini de deneyebilirim. Mesela bu kedicikler birazcık güçsüz. Koyalım bakalım makine. Belki güzel bir şey verir bize. O zaman değiştiriyorum. Hadi umarım tik gelir. Ya kediciklerim gitti. Neyse artık mecbur yenilerini açacağız. Ama bu sefer şu yedi yüz elli hediyelik olandan açmak istiyorum. Hızlı hızlı tıklayayım da gelsin hediyeler. Buradan da beş yüz geldi. Hemen açalım bakalım. Oha, epik çıktı. Oğlum ayı geldi bir tane. Hem de epik. iki nokta altı ile çarpıyormuş. Vallahi çok iyi. Bugün şanslı günümdeyim galiba. Şimdi size kuledeki hediyeleri değiştirmeyi göstereceğim. İşte burada. Buraya geliyoruz ve buradaki hediyelerden istediğimizi değiştirebiliyoruz. Tabii hediye sayımızın yettiği kadar. Şu anda beyaz hediye kutuları aktif durumda. Ama bunu yükselttikçe daha da hızlı hediye gelmeye devam edecek. Ve biz de daha çok pet açabileceğiz. Şimdi yine yedi yüz elli hediyeye ulaştık. Hemen bir tane daha açalım. Bu sefer yaygın geldi. Neyse yavaş yavaş kasacağız. Bu da bir nokta dokuzla çarpıyormuş. Bence gayet iyi. Zaten sahip olduğum üç tane pet var ya. Onlar da bunlar işte. Bakalım burada ne varmış? Oo, görev tamamlamışız. Bir tane altın iksir kazandık. Sanırım bu altın iksir petlerimizin daha iyi çıkması için bize şans veriyor. Ayrıca burada da birinci gün hediyesi varmış. iki bin beş yüz tane hediye kazandık. Spin hakkımız gelmiş. Onu da çevirelim hızlıca. Buradan da küçük paket geldi. beş yüz tane daha hediyemiz oldu. Vallahi bir anda kasıldık ha. üç bin altı yüz hediyemiz var şu anda. O zaman hemen gidip yeni bir tane daha pet açalım. Ama bu sefer daha güçlü olanlardan. İşte bundan. üç bin yedi yüz elli hediyelik olan. Açalım bakalım. Oha! Efsanevi geldi. Oğlum efsanevi pet çıkarttık. Buradan da yeni bir hediye geldi. Oha! Maymun çıktı. Oğlum vallahi bu pet konusunda çok iyi gidiyoruz ha. En iyilerini takalım şöyle. Artık daha hızlı kasılacağız. Vallahi çok güzel oldu bu. Ayrıca maymuşla fil de çok tatlı görünüyor ya. O zaman ben bir hızlıca hediye biriktirip hemen geliyorum. İşte geldim. bin seksen beşinci kattayız arkadaşlar. Bu sırada bir spin hakkımız daha gelmiş. Onu da çevirelim. Bu sefer orta paket geldi. yedi yüz elli tane daha hediye kazandık. Bir kere daha çeviriyoruz. Bu da küçük paketmiş. Tamamdır. Bu arada otuz altı bin hediyem var şu anda. Aşırı iyi gidiyoruz. Yeni hediyelerimizi aldık. kırk bir bin hediyem oldu.
Bu arada yeni bir iksir daha vardı. Bunları da basalım hemen. Çünkü birazdan hızlı hızlı pet açacağız. Ve on bir bin iki yüz ellilik olandan. İlk petimiz nadir geldi. Hızlıca bir tane daha açıyoruz. Oha! Epik geldi. Oğlum çok iyi gidiyoruz. Bir, bir tane daha epik geldi. Hızlıca takalım şu petlerimizi. Yo, iki tane epik, bir tane de filimiz var. Ee, bu fil de aralarında birazcık garip kaldı ya. Neyse, o zaman hızlıca şöyle on bir bine kasıp tekrar bir tane daha açabiliriz. Zaten artık her tıklama başına bir sürü geliyor arkadaşlar. Ve on bir bine tamamladık bile. Hadi gelin hemen bir tane daha açalım. Bakalım bu sefer ne geliyor? Bu sefer de nadir geldi ya. Neyse, vallahi bir sürü pet açtık. En iyilerini de taktık. Bundan sonra artık kimse durduramaz bizi. Daha çok hediye açacağız. Şimdi şu Golden Pet makinesini bir kullanalım. Bir sürü aynı petimizden var. Şu Miner Dog'dan üç tane. Onu koyduk. yüzde altmış değiştirme şeyi varmış. Hemen basalım. Umarım bu sefer tek gelir. Yo hayır yo. Gitti nadir petlerim. Vallahi çok sinir oldum şu anda. Bu arada sadece aynı olanları koyabiliyormuşuz. üç tane pet kaybettim ya. Neyse artık yenileri için biraz daha hediye kasacağız mecbur. Şimdi hemen iki tane daha pet açalım. İlkinden az yaygın geldi. Bir tane daha açalım. Umarım güzel bir şey gelir ya. on bir bin iki yüz elli lazım. Tamamdır. Açıyorum hemen. Aa, mistik geldi. Sanırım en güçlü petim bu olacak arkadaşlar. Bu altın iksir bayağı bir işe yarıyormuş o. Keşke hep ondan verse hediye olarak. Bu arada artık bizim rebirth yapmaya başlamamız gerekiyor. Şu yeni aya giden alanı çok merak ediyorum çünkü. iki bin beş yüz hediyeye ilk rebirth'ümüzü yaptık. altı tane daha yapınca o alana girebileceğiz. O yüzden çok heyecanlandım. Ee, bu arada ikinci rebirth için beş bin hediye lazımmış ya. Neyse artık mecbur bekleyeceğiz. üç tane rebirth yaptık. Geriye kaldı dört tane. Ama şu anda yüz bin tane hediye biriktirmem lazımmış arkadaşlar. Vallahi yüz bin hediyeyi açması bile zor. Nasıl biriktireceğim hiç bilmiyorum. Neyse artık onu da bir sonraki videoya bırakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.